Öncelikle benim adım Mustafa.
Mustafa abi ha.
Yaşım 33. Çok güzel bir anımı anlatmak istedim size.
Evet, dinliyoruz Mustafa abi.
İstanbul'dan Sinop'a tatile gidiyorum. Otobüse yolculuk ediyorduk. Bir kızla tanıştım otobüs. Evet, chat'teki arkadaşlar, 33 yaşındayım. Bir kızla tanıştım Sinop'la. Evimiz birbirine çok yakındı.
Evet abi.
Ve samimi olarak söylüyorum, yalan da söylemiyorum arkadaşlar.
Arkaya müzik açayım mı abi? Öyle bir girdin ki.
Olabilir. Çünkü çok çok güzel bir
Tamam abi. Hemen. Tabii hemen bir saniye. Buyur abi.
İşte Sinop'a vardık. Vardıktan işte bir iki gün sonra buluştuk. Karar verdik. İlk adımı o attı. Sevgili olduk. İşte cep telefonundan mesajlaşıyoruz. Gün içinde Sinop merkeze gidiyoruz.
Yıl kaç abi?
Alışveriş yapıyoruz. Yıl kaç? Bundan 6 sene önce.
6 sene önce. Evet abi.
6-7 sene önce aynen. Neyse bir hafta geçti aradan. Çok güzel işte beraber denize gidiyoruz. Annesi, babası, o, ben denize gidiyoruz. Ve çok samimiyiz böyle.
Daha yeni tanıştınız.
Aynen aynen. Daha yeni tanıştık ve bak samimi olarak söylüyorum.
Evet abi. İyiymiş Sinop ya. Hı.
Bak annesi, babası, ben, o denize gidiyoruz. Düşün yani. Neyse aradan bir hafta daha geçti. Otobüste bir tane daha çocuk vardı. Aynı otobüse yani seyahat ettiğimizde aynı otobüsteydi.
Evet.
Neyse ben bununla mesajlaşıyorum. İşte hadi Sinop merkeze gidelim, gezelim. Ya yok işte dışarı çıkmayacağım. Annem Sinop merkeze gidecek. Ben gelmeyeceğim falan filan. Teyzem de benim pazara gidiyor.
Evet abi.
Sinop'ta işte kendi tarlasından yetiştirdiklerini gidiyordu. Sinop merkeze pazarda satıyordu. Ondan sonra beni de kör şeytan dürttü. Yani şeytan dürter ya. Hadi git dedim.
Evet.
Sinop'ta tek başına dolaş falan. Bir baktım kız benden önceki serviste Sinop merkeze gidiyor. Hiçbir şey yapmadım. Ondan sonraki servise
O sana şey demişti, evde oturacağım demişti.
aynen öyle.
Evet abi.
Ben hiçbir şey söylemedim. Mesaj da atmadım, aramadım da. Bir sonraki serviste ben gittim Sinop'a. Bunları arkadan izliyorum. Yani Sinop çünkü merkezi ufak bir yer. Karşılaştım, buldum. Kızın annesi, kız ve arabadaki o çocukla beraber üçü Aşıklar Parkı'ndan gidiyordu Sinop'ta. Sinop'u bilenler çok iyi bilir Aşıklar Parkı'nı.
Bir dakika, üçüncü kim ya? Bir dakika. Kız. Servis.
Kız, kızın annesi,
Ha, annesi de mi işin içindeymiş?
dinle dinle. Kız, kızın annesi, bir de o çocuk var yanında.
Bir dakika abi, o filmi izledim ben. Bir dakika, ne anlatıyorsun?
Bak Kur'an çarpsın film değil.
Evet.
Aşıklar Parkı'na geldiklerinde annesi çay bahçesine döndü. Bunlar Sinop'un en tepesi adaya dolaşmaya çıktılar.
Ben de usulca arkalarından gittim. Ablamı aradım. Abla dedim böyle böyleyken böyle böyle. Sence ne yapayım dedim. Oğlum dedim Mustafa ne yap biliyor musun dedi. Git yanına. Çocuğun adı Emre bak. Çocuğu çek kenara konuş dedi. Böyleyken böyle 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 söyle dedi. Tamam dedim, kapattım telefonu. Yemin ediyorum sana gittim arkalarından. Kızın ismi de İrem. İrem dedim. Hayırdır dedim. Çocuğa söyledim. Hayırdır dedim. Abi biz çıkıyoruz dedi. Ne çıkması dedim ya dedim. Biz dedim buraya geldiğimiz günden beri beraberiz dedim. 2 hafta oldu. 2 haftadır ilişkimiz devam ediyor dedim. Abi dedi biz dedi bir haftadır çıkıyoruz dedi. Oğlum dedim saçmalama dedim. Bak dedim bu kız bu halde dedim. Ben hem benle çıkıyor hem sende çıkıyor dedim.
Oha İrem'e bak.
Ondan sonra döndüm arkama gittim.
Nasıl gittin abi?
Giderken bir arkama baktım. Dinle bak. Giderken bir arkama döndüm baktım kıza bir tane tokat yapıştırdı çocuk. Sonra
Sağlam bir tokat attı değil mi ona?
aynen öyle. Ben eve döndüm. Haliyle tabii onlar da eve döndü. Dışarıda yağmur başladı. Ben de evin çöpünü atıyorum. Geldi yanıma ya dedi işte olay bildiğin gibi değil şöyleydi böyle dedim. Ya dedim bıdı bıdı yapma. Dedim sen benim gözümde nesin biliyor musun dedim. Kullanılmış bir eşyasın dedim. Eşyayı kullanırsın zamanı biter kaldır çöpe atarsın dedim.
İyi dedin abi.
Aynen dedim sen öylesin dedim.
Ondan sonra ben bir kızı sevdim hayatımda. Çok değer vermiştim ona. Her şey çok güzeldi. Harika gidiyordu. Aradan tam 4 yıl geçti. Ama her güzel şeyin de bir sonu varmış ne yazık ki. Beni en yakın arkadaşımla aldattı.
Çelik kapıyı ittim biraz da. Çelik kapıyı ittiğin zaman hani tam açtığın zaman direkt yatak odası görünüyor benim. Yatak odasında iki kişi vardı böyle hani çırılçıplak ama. Hani bir tanesini net görüyorum. Yani kendi karım, eski eşim yani. Diğeri bir çocuk, adam, bir kişi yani tanımıyorum, bilmiyorum. Dona kaldım. Yani aklımdan neler geçti şöyle. Mutfak, mutfak, çekmece, bıçak, silah, tabanca, öldürmek, hapishane, anneme ne diyeceğim, babama ne diyeceğim, onun ailesi ne olacak şimdi? Hani kafamdan milyonlarca şey geçti o an. Aklımdan o kadar şey geçiyor ki ama ayaklarım sabit yere, ayaklarım hareket etmiyor.
Anasını siktiğimin sigarası.
Bir şeyler yani bir şey ayağımı yere sabitledi. Anladın mı? Hani Hareket edemedim. Ellerimde poşetlerle kaldım. Ve en acı veren tarafı şu. Çocuk yanımdan geçti gitti. Çıktı kaçtı evden. Hala öyle kaldım. Yani ve hala yüzleşmedim o çocukla.